2 adet 1200 VP çekilişimiz halen daha devam ediyor arkadaşlar. Katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olup bildirimleri açmak, ayrıyetten videomuzu beğenmek ve yorumlar kısmına mutlaka video ile alakalı bir veyahut da 2 adet normal yorum bırakabilirsiniz. Ve Discord'a gelerek sol kısımda bulunan çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekilişi otomatikman alınmış olacaksınız. Şimdiden herkese bol şanslar. Hadi gidelim Sova karakola merkeze.
Gelme üzerime katil.
Sesini çıkarma, sesini çıkarma, sesini çıkarma.
Ya geç nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Ah be abi. Çok güzel oynadım da diş atamadım ya. Herkese selamlar arkadaşlar, ben swecy, hepiniz yepyeni mükemmel bir random hesap videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber random hesap serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta hatırlarsanız arkadaşlar bir random hesap almıştık ve almış olduğumuz random hesaptan bayağı mükemmel şeyler çıkmıştı. Ve bugün de sizlerin çok sevmiş olduğu %100 Avrupa garantili ayrıyetten 100 ve 300 skinli 150 TL değerinde olan random hesabı satın alıp incelemesini yapacağız. Hiç beklemeden şöyle incele kısmına basıyorum, ürünü sepete ekliyorum ve satın alıp geliyorum. Buyurun efendim, geçelim o zaman. Aman yesinler yesinler şeker yesinler, şu kız şu oğlana yanmış desinler. Evet, şimdi random hesabımızı teslim aldım ve direkt oyuna girdim arkadaşlar. Bakalım bugün şansımız ne kadar yaver, ne kadar kötü gidecek, bunları sizlerle beraber görmüş olacağız. Ve arkadaşlar sizlerden ricam mutlaka 4 gün sonra açıklanacak olan, biliyorsunuz her hafta sizlere düzenli bir şekilde 2 adet 1200 VP çekilişleri yapıyorum zaten. Mutlaka 4 gün sonra açıklanacak olan 2 adet 1200 VP çekilişine katılmayı unutmayın. Sizlerden rica ediyorum. Zaten baş kısımda anlattım katılmak için yapmanız gerekenleri bizzat. Evet, yine bu arkadan bu sesler geliyor. Bak ufak böyle cinnet geçireceğim şimdi ya. Vallahi ya. Şu anda hesabımızda 300 VP'miz var. Ayrıyetten 665 radyanitimiz var. Bu arada arkadaşlar şu anda sizlerin hesaplarında kaç tane radyanit var mutlaka bunları yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İsterseniz ben ilk bir söyleyeyim. Benim hesabımda arkadaşlar şu anda 195 radyanit olması gerekiyor. Hadi bakalım, acaba yorumlar kısmında en çok radyanit olan kişi kim olacak çok merak ediyorum. Şimdi ilk şöyle bir mağazadan başlamak istiyorum. Mağazaya girdiğimiz zaman oğlum şu mağazanın güzelliğine bir bak ya. Aristokrat Stinger, Afet Guardian, Asil Klasik, Sarmal Phantom gelmiş. Mükemmel abi. Hesabımızın arkadaşlar sunucusuna baktığımız zaman zaten biliyorsunuz %100 Avrupa garantili bir hesap olarak aldık. İstanbul çıkıyor, Frankfurt çıkıyor, yani rahat bir şekilde oyunlarımızı oynayabileceğiz. Çok güzel bir şey bu. Ve şimdi isterseniz hiç beklemeden bizim tarzımızda 3'ten geriye sayarak koleksiyona bir basalım bakalım. Tabii şu anda videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizlerden rica ediyorum. Şu anda ama şu anda, şu anda. Kimden geldi bir an bilmiyorum yani. Şerefli namuslu adamlar, hepiniz hoş geldiniz. 3, 2, 1 ve koleksiyona bastım gitti. Koleksiyona girmiş olduğumuz zaman bir adet Afet Spectre'ımız var, Afet Phantom'ımız var, Yağmacı Vandal'ımız var. Muhtemelen Afet set olarak alınmış diye tahmin ediyorum. Dur bakalım birazdan anlaşılır. Ayrıca Yağmacı Vandal'ımız var ve de benim en çok kullanmaktan zevk aldığım Ah, bak şimdi cinnet geçireceğim. Evet. Senin derdin belli oldu kardeşim. Yani çok zor tutuyorum. Kamera bak lütfen yapma kardeşim. Seni seviyorum. Bilirsen oğlum ya. Bana lan Şamedino. Ayrıyetten benim en çok sevmiş olduğum savaş biletinden gelen bir adet altın afet hançerimiz var. Şimdi hiç beklemeden arkadaşlar şu koleksiyonu şöyle hızlı bir şekilde inceleyelim. Ondan sonra şu hesapla şöyle bir rekabet girelim. Ne dersiniz? Bence mükemmel fikir. Klasiklere bastım gitti. Bir adet altın... Bir adet altın kanat klasiğimiz var. Ayrıyetten diğerlerini şöyle sizlere gösterdiğim short skinlerimizde başlangıç shortiler. Diğerlerini de şöyle gösterdiğim sizlere görmüş olduğunuz gibi frenzilerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Hızlı hızlı gösteriyorum ki canınız sıkılmasın diye. Ghost skinlerimizde toplam 13 tane ghost skinimiz var. Bir adetçik afet ghost'umuz var. Tabii ki de afet ghost'un bugün bu rengini açacağım. Diğer ghost skinlerini de şöyle sizlere tek tek gösterdiğim. Ayrıyetten şeriflere geldiğimiz zaman Kitak şerifimiz var. Diğer şeriflerimizde görmüş olduğunuz gibi Stinger'ları da şöyle hızlı bir şekilde, Bulldog'ları da şöyle hızlı bir şekilde. Hava o kadar soğuk ki anlatamam. Üstümde 3 kat var, altımda 3 kat var ve ayaklarımda 2 tane çorap var. Bulldog skinlerimiz de şöyle görmüş olduğunuz gibi, Marshall'larımız da bu şekilde. Ayrıca Spectra'larda Afet Spectra'mız var. Bunun da bugün bu rengini kullanacağım. Çünkü arkadaşlar Afet serisinde bu renge çok bayılıyorum ben. Aşırı hoş yani. Bugün de bunu kullanalım, Altın Afet. Operatör skinlerimiz de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Ayrıyetten bak skinlerimizde bayağı bir skin var. Bunları da şöyle geçtiğimizde bu şekilde kardeşim ya. Gerek yok. Jacket skinlerimiz zaten biliyorsunuz arkadaşlar, bunlar klasik oluyor. Ayrıyetten Ares'lerimiz de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Odinlerimiz de bu şekilde. Bu arada arkadaşlar şunu çok merak ediyorum. Sizce random hesaplarda bu kadar seri mi göstereyim yoksa sizlere tek tek anlatayım mı? Mutlaka bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hani böyle hızlı göstermem eminim ki sizlerin hoşuna gidiyordur arkadaşlar. Pek fazla sıkılmıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi geldik Phantom, Vandal, ayrıyetten bıçak skinlerimize. Şöyle Phantom'lara bastım gitti. Bir adet Afet Phantom'ımız var. Zaten bunu şöyle söylemiştik, kullandım. Ayrıyetten diğer Phantom'ları da gösterdim. Vandal skinlerimizde yağmacı Vandal'ımız var. Ayrıyetten yitik Vandal'ımız var. Şöyle bunları da gösterdim sizlere. Bıçak skinlerimize geldiğimiz zaman altın Afet hançerimiz var. Birazdan konuşacağım. Şu anda ne hissettiğinizi ben de hissedebiliyorum. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Altın Afet hançer, ayrıyetten artizan flöre, kitak bıçağı. Bunları da şöyle geçtim. Yani şu altın afet hançer bile yeter ve artar arkadaşlar ya. Eminim ki şu bıçak şu anda mağazaya gelse alacak sayısız insan vardır diye düşünüyorum ya. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar biz bu hesabı 150 TL'ye aldık. İsterseniz şöyle bir toplam yapalım. Bir adet Spectre skinimiz var, yükseltilebilir. Ayrıyetten Ghost skinimiz var. 2 tane skin oldu. Ayrıyetten bir Phantom, 2 tane Vandal var. Toplamda 5 tane skinimiz oldu arkadaşlar. Şu 5 tane skin'i ve Battle Pass'leri toplamaya kalksak nereden baksanız arkadaşlar zaten bu hesap 600 veyahut da 700 TL geçiyor ve artıyor. Yanlışım varsa mutlaka yorumlar kısmında düzeltmeyi unutmayın. Örneğin mesela şu anda ekranda gördüğünüz random hesabı satın aldınız. En kötü çıkabilecek hesap bu arkadaşlar. Ve şunun da altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Eğer ki sizler random hesap videosunu daha yeni izliyorsanız aramıza hoş geldiniz bu arada. Mutlaka sizlerden rica ediyorum, e-posta değişen random hesaplarının arkadaşlar.
Altın çiziyorum. En azından rahat rahat oyununuzu oynayabilirsiniz. O random hesabı aldığınız zaman çıkabilecek en kötü hesaplardan bir tanesi bu. Hani en kötüsü buysa en iyisini düşünemiyorum bile arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bu random hesaptan nereden baksanız bu zamana kadar 15 tane almışızdır. Ghost skin'i var, Spectre var, Phantom var, 2 tane Vandal var. Bir tanesi yağmacı Vandal, diğeri yitik Vandal ve bıçak skinlerimiz var. Toplamda bu arada 1, 2, 3, 4, 5 tane Battle Pass de alınmış. Hani zaten arkadaşlar 5 tane Battle Pass bu arada eski VP fiyatından hesaplıyorum. Nereden baksanız 250 TL para ediyor. Düşünün yani. Zaten biz bu hesabı 150 TL aldık ve 4 tane 5 tane skin saymadık. Nereden baksanız 700 TL 800 TL geçiyor. Hesabımızın rankına baktığımız zaman hesabımızın rankı Gold 2 gayet güzel. Şöyle kısım kademesini şöyle gösterdim sizlere hızlı bir şekilde. Gümüşler falan görmüş. Görmüş olduğunuz gibi savaş bileti açılmış mı? Savaş biletimiz açılmış. Gayet güzel abi. Ayrıca diğerlerini de şöyle gösterdim ajanlarımızı da. Evet, 150 TL almış olduğumuz random hesap bu şekilde arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu mükemmel random hesapla şöyle güzel bir derecede girelim mi? Buyurun efendim, geçelim o zaman. Videoyu hala buraya kadar daha izliyorsanız, benimleyseniz sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. Mutlaka videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız çok mutlu olmuş olurum. Ve de uygun ve güvenilir bir şekilde random hesap almak isterseniz vpazarı'nın da açıklama kısmına linkini bıraktım. Buyurun efendim, geçelim o zaman. Oğlum karşı sıkıcı oynuyor 4.3. <laughs> Evet, şimdi şöyle şerifimi aldım. Acaba bir ghost mu alsam ya? Ama ghost almıyorum çünkü Eko'yu verdik daha demin. Bunlar Spectre falan çekeceği için hiç gerek yok. Onu öldürdük. Oo, bak gör kardeş de orada. İkisi de orada ama bunları arkalarım inceden.
Ananı sik.
Bak vuruşu iz. Ah be.
Al pozisyon. Bomba atın ya.
Burada hemen short'a. Helal, nice. C'den şöyle bir pick alacağım. Muhtemelen life game yiyeceğim de. Tamam, senin canın bir kardeş. Öldü. Daha zorlamayacağım. Yardım gerek. Adamı tek tek sana da bir vurayım kardeşim ya. İşte bu kadar. 3 kill'imi de aldım. Daha demin de bir 3 kill almıştım. Yok pardon, 2 kill aldım. Etti 5 kill. Sayabilir miyiz bunu? Sayarız bence ya. Abi mermiler var ya, çok hoş gidiyor bu afette ya. Geldik geldik. Ulti bastı. Lane ulti.
Ay. Sol sol.
İşte bu kadar. Ah be abi. Çok güzel oynadım da diş atamadım ya.
Şöyle vandalımı aldım, kalkanımı da aldım. Bu arada arkadaşlar bu adamlara OP oynamak çok zor. Çünkü adamlar sayda girmiyor. Hem sayda girmiyor hem de hani örnek vereyim mesela C-Long'dan göstermiyorlar, Double Door'dan göstermiyorlar, mid'de falan bekliyorlar. Yakından OP kullanamam bu adamlara karşı. O yüzden vandala geçtim. Aynen burada bir tanesi.
Evet abi. Orada pusmuş bekliyor. Ve solunda. Sage de orada.
Nerede? Lan oğlum. Patladı.
Aldın aldın.
Ananı avradını. <laughs>
Bomba bomba bomba.
Ah be. Vurdum oğlum lan. Kör var mı? Sky atlayayım aşağı.
Sağında Uğur, direkt sağında.
Ah be. Hadi gidelim Sova karakola merkeze. İstiyorsun. Şöyle afet spektrümü da çektim. Abi şu hesap. Eline sağlık. Oğlum bir saniye, biz rank girmedik mi? Bir saniye kariyer. Yanlışlıkla derecesiz girmişim. Şu <laughs> kafayı yiyeceğim şimdi ya. Olsun, sıkıntı yok, enter diyelim. Toplamda 19 tane killimiz var. Hiç enter alamadık. Bir tane enterimiz varmış. Olsun, sıkıntı yok. MVP miyiz? Şöyle bir bakalım. Maçın da MVP'siyiz. Gayet mükemmel. Evet, bugün ne yaptık arkadaşlar? 150 TL bir random hesap aldık ve almış olduğumuz random hesaptan bayağı mükemmel skinler çıktı. Sizlerden ricam mutlaka videoyu beğenmeyi, ayrıyetten 2 adet 1200 VP çekilişine katılmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz kocaman bir kalp.